Bağıl hareket analizi ivme ile devam edelim arkadaşlar. İvme yine rijit cismin hareketi konusunda ayrı bir şekilde incelenmesi gereken bir konu. Çünkü derin bir konudur arkadaşlar. Zaten ilerleyen <laughs> zamanlarda göreceksiniz videolar ilerledikçe. Biz ne diyorduk? Örneğin VB için şöyle ayıralım burayı bir. Şöyle. Şöyle VB eşittir VA artı V şöyle BA diyorduk değil mi arkadaşlar? Bunun zamana göre türevi bize neyi veriyordu? İvmeyi veriyordu. Hemen yazalım. dV şöyle B bölü dt artı pardon eşittir <clears throat> dVA bölü dt artı dV BA bölü dt. Şimdi bu bize neyi veriyordu arkadaşlar? Şöyle AB, bu AA. Bu da arkadaşlar ikiye ayrılıyordu. Teğetsel ve normal olarak. Yani yazarsak şöyle AB eşittir AA artı ne olacaktır? A şöyle B'nin A'ya göre teğetsel artı A B'nin A'ya göre normal dememiz lazım. Yine biz teğetsel kısım için ne diyorduk? Alfa çarpı R B A. Yine normal için omega kare şöyle omega kare R B A diyorduk. Çünkü biz bir nevi baktığımız zaman burada eğrisel bir yörünge olarak hesaba kattık. Burada zaten B noktasının yörüngesini ve A noktasının yörüngesini görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha derin inersek şöyle aşağı bir bakalım. Aşağıda da yer yokmuş pek. Şöyle anlatalım arkadaşlar. Biz bunu ikiye ayırdığımızı düşünelim. Şöyle çiziyorum. Şurası, burası bizim A noktamız, burası bizim B noktamız. Şöyle neyimiz var? AA. Şöyle bir de ne diyorum? Tekrar AA diyorum. Neden? Çünkü şimdi ben ötelenmeyle ilgileniyorum. Şimdi dönmeyle ilgilendiğimiz zaman burada ne olacaktır? Şöyle artı diyelim. Hem ötelenme hem de A taban noktası etrafında döndüğünü varsayalım arkadaşlar. A noktası etrafında dönüyoruz. Şöyle bizim neyimiz olacaktır? A, B ivmemiz zaten var. Bunun normal ve teğetsel bileşeni olacaktır. O da bakın şöyle yazalım yine. AB böyle ise şöyle kırmızı kalemi elime alıyorum. Bunun bileşenlerini ayırdığımız zaman şöyle şurası benim nedir? A normalim. Şurası da benim A teğetselim.
A noktasına döndüğümüz için yine şöyle omega ve alfamızın olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada B'nin A'ya göre dememiz lazım. Onu gözden kaçırmayalım arkadaşlar. Burada ben A teğetsel AN dedim ya arkadaşlar. Burada B'nin A'ya göre. Çünkü B'nin A'ya göre olan kısmı teğetsel ve normal olarak ayrılıyordu. Yani ben <clears throat> ATS için ne demem lazım? A B'nin A'ya göre teğetsel. A normal için de A B'nin A'ya göre normal demem lazım. Yani şöyle ben B noktasını tekrar incelediğim zaman benim burada bir A ivmem var. Şöyle AA ivmem var. Sonra benim bir AB ivmem var. Şöyle yukarı doğru AB ivmem var. Sonra bir neyim var? Teğetsel ve normal bileşenlerim var. Şöyle normalimiz B'den A'ya, yani şöyle B'den A'ya normal. Şöyle yanlış çizdik. Şurada mesela bizim B'den A'ya teğetsel, burada da B'den A'ya normal var. Şöyle A normal diyeyim. Bu da A teğetsel. Tabi B'den A'ya olduğunu unutmayalım. Bizim zaten B'den A'ya teğetselimiz neydi? B'den A'ya teğetsel. Şöyle yazalım. A, B'den A'ya teğetsel için alfa çarpı ne yazıyorduk? R, B, A yazıyoruz. Yine A, B'den A'ya normal içinde omega kare R, B, A yazıyoruz. Şöyle eksi koymayı da unutmayalım. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Mafsalla bağlanmış rijit cismin ivmeli hareketini incelerken mafsalla çakışan noktalar aynı ivme ile hareket eder demişiz. Yani ne demek istiyoruz arkadaşlar? Diyelim biz bunu bir omega ve alfa, omega açısal hızıyla ve alfa açısal ivmesiyle döndürdüğümüz zaman biz AC'de yatay bir şekilde ivmeleniriz. Şöyle piston yine şöyle sıkıştığını düşünürsek şöyle yatay yönde bir AC ivmesine sahip oluruz. Burada BA ve BC de aynı ivmeye sahip olur aslında. Bunu demek istiyoruz. Yani şöyle çizecek olursak şu bizim AB kolumuz mesela arkadaşlar. Yine şöyle kırmızı kalemi elime aldım. Biz burada yine teğetsel ve normal bileşen olduğunu düşünürsek bakın arkadaşlar bizim teğetselimiz şöyle A teğetsel, bu da nedir? A normal. Buradaki de zaten nedir? AB'dir arkadaşlar. Şöyle AB. Sen burada gidip BC kolunu incelersen şöyle BC kolunu çiziyorum. Şurası B, şurası C kolu. Tekrar kırmızı kalemi elime aldım arkadaşlar. AB ivmem benim bakın şu yönde olacaktır. AB ivmem bununla yine dengeleyecek yönde olacaktır. AC de yine aynı şekilde şöyle yatayda olacaktır.
Yani burada dairesel yörünge yok arkadaşlar. Bu ikinci şekilde gördüğünüz gibi. Ama AB'de var. Var ki zaten <laughs> teğetsel ve normal bileşenlerimiz var arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman aşağıdaki şekli de şöyle yine tekrar siyah kalem elime alayım ben. Burada yine alfa açısal ivmesi ve omega açısal hızıyla dönen bir silindirimiz, bir topumuz vesaire olduğunu <laughs> artık neyse artık cisim olduğunu, yani böyle yandan baktığımızda dairesel bir kesite sahip olan bir cisim düşündüğümüzde şöyle yine R yarıçapına sahip olan bir dairemiz olsun. Bu da biz burada VA için arkadaşlar, VA için şöyle 0 dersek biz burada VG için ne yazabiliriz? Şöyle VG için VA, şöyle VA artı omega çarpı R GA yazabiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? VA zaten 0 artı burada omega'ya baktığımız zaman baş sağ elinizi uygularsanız baş parmağın sayfa düzleminden içeri göstereceği için eksi omega k olacaktır. Şöyle eksi omega k çarpı yine burada RGA dediğimiz nedir arkadaşlar? A'dan G'ye konum vektörü çektiğimiz zaman şöyle bu bizim RGA'mız olur. O da nedir arkadaşlar? Tabii ki de RG'dir. Yani burada VG gördüğümüz gibi burada VG'yi biz nasıl yazabiliriz? Skaler olarak omega çarpı R olarak yazabiliriz. Biz bunun türevini alırsak şöyle DVG şöyle sileyim, vektörü sileyim, skaler olarak yazdık. DVG bölü DT dersem ne olur burada? D omega bölü DT R olur. AG'yi de buradan ne diye ifade ederiz? Alfa çarpı R diye ifade ederiz. Devam edelim. Şekilde verilenlere göre çubuğun verilen andaki açısal ivmesini bulunuz demiş bize arkadaşlar. Hemen çubuğun bir kinematik diyagramını çizelim arkadaşlar. Şöyle kinematik diyagramını çizdim. Bizim arkadaşlar VB hızımız var. Şöyle kırmızı kalemle gösteriyorum. Şöyle bir VB hızımız var. Bizim VA hızımız nereye doğru? Yine VA hızımız da bizim şöyledir arkadaşlar. Alfa ve omega ile dönüyoruz. Şöyle alfa, şöyle omega diye de yazdım. Buradaki açı zaten 30 derece arkadaşlar. Diğer tarafta da açımız yine şurada 30 derece. O zaman şu denklemleri yazıyorum arkadaşlar. Sol taraftan başlayacağım. VA için ne diyeceğim? VA eşittir VB artı ne olacaktır bu? V A'nın B'ye göre. O da nedir arkadaşlar? Zaten bu V A'nın B'ye göre nedir? Omega çarpı R AB'dir değil mi? Ben burada baktığımız zaman A yerine ne yazabilirim?
3 metre bölü saniye hızla hareket ediyorsak bunun IG bileşenlerini yazarsak şöyle hemen yazıyorum. 2.6i artı ne olur burada? J olur. VB için ise yine aynı şekilde arkadaşlar 2.6i eksi J olacaktır bu sefer. Artı omega, baktığımız zaman omega yine sağ el kuralıyla uygularsanız baş parmağınızın sayfa düzleminden dışarı doğru olduğunu göreceksiniz. O zaman omega çarpı K diyeceğim. O da vektörel çarpım bir de ne arkadaşlar? 15 i. Güzel, tekrar şöyle şeklimizi şuraya koydum. I burada, J burada, K burada. Şöyle gittik pozitif, şöyle gittik negatif. Şöyle zaten 2.6 i'ler birbirini götürdü. J'yi karşıya atarsak 2J eşittir. Ne oldu arkadaşlar burada? 15 omega J'ye eşit oldu. Burada arkadaşlar direkt omega'yı 0.133 radyan bölü saniye olarak bulurum. Bizden açısal ivme istemiş arkadaşlar. Hemen açısal ivmesini bulmak için ne diyeceğim? Şöyle AA eşittir AB artı alfa çarpı RAB, bir de ne vardı? Eksi omega kare RAB diyeceğim arkadaşlar. Şöyle RAB dediğim zaman şöyle AA'ya baktığım zaman ne var? AA kosinüs 30 i artı AA sinüs 30 j ne eşit olacak buradan? 4 çarpı kosinüs 30 i eksi 4 çarpı sinüs 30 j. Buradan olacaktır açısal ivme yine artı alfa k olacaktır. Çarpı 15 i eksi 0.133 bulmuştum ben açısal hızı 0.133 çarpı 15 i var. Burada arkadaşlar direkt AA ve alfayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt yazayım. Geri kalan denklem çözümü zaten. AA'yı buradan 3.68 metre bölü saniye kare, alfayı da yine 0.14 radyan bölü saniye kare olarak buluruz. A'nın gösterilen andaki ivmesini bulunuz demiş bize. Hemen bulalım arkadaşlar. Baktığımız zaman bize açısal ivme, açısal hız verilmiş. Baktığımız zaman başka bir şey verilmiş mi? Zaten hızı, ivmesi isteniyor arkadaşlar. Bulalım bakalım. Biz burada ivme için ne diyebiliriz? Şöyle AG için yani. AG eşittir alfa çarpı R diyebiliriz. O da nedir? 2,5 çarpı. Şöyle vektörü silelim de şuradan.
O da nedir? 2,5 çarpı R de 0,75 dersek 1.875 radyan bölü saniye kare olarak buluruz. Pardon, metre bölü saniye kare, <laughs> kafayı iyice karıştı arkadaşlar. Çok özür diliyorum, metre bölü saniye kare. Buradan AA için bir bağıntımız ne yazabiliriz? AA eşittir AG, şöyle AG artı alfa çarpı RAG eksi omega kare çarpı RAG yazdım. Burada yine AA için ne diyebiliriz? AG'ye baktığımız zaman yine sağa doğru ilerliyoruz. Yani 1.875 I artı baktığımız zaman alfa nedir burada arkadaşlar? Sayfa düzleminden içeri doğru olacaktır. Yani 2,5 K çarpı burada yine RAG nedir? Şöyle G'den A'ya çektiğimiz zaman eksi 0.75 J'dir. Eksi omega ne burada? 5. 5'in karesi çarpı RAG ne? 0.75 J. Buradan AA'yı ne buluruz? 3.75 I artı 18.75 J metre bölü saniye kare olarak buluruz. Direkt arkadaşlar işlemleri yapmadım. Siz yaparsınız. Devam edelim. İki, şöyle. Ortalıyorum. AB krank mili saat yönlü 30 radyan bölü saniye karelik açısal ivme ile dönmektedir. Pistonun gösterilen konumda bulunduğu andaki ivmesini belirleyiniz. Omega AB 15 radyan bölü saniye, omega BC ise 2,5 radyan bölü saniyedir demiş. Zaten soruda da vermişiz arkadaşlar. Niye böyle bir şey yazdıysak. Omega AB'yi de tamam pardon. <laughs> Bir an omega AB'yi iki kez yazdık sandım. Bu alfa AB'ymiş, tamam. Şimdi bakın şöyle soru üzerinde ben yeşil kalemle şunu göstereceğim. Ben şöyle A'dan B'ye şöyle bir vektör çekersem bu benim neyimdir? RB vektörümdür. Şöyle RB vektörünü gösterelim. Buna RBA da <laughs> diyebiliriz tabi. Şuna ben RB vektörü diyeyim. Şunu arkadaşlar ben ne diyeceğim? RCB diyeceğim. Şu RCB vektörümüz. Bize pistonun neyini sormuştu? İvmesini sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla yani şuradaki bize AC'yi soruyor yani. Gelin bir biz RB'yi yazalım. RB nedir? RB. Baktığımız zaman arkadaşlar yine koordinat sistemimizi yerleştirirsek ben koordinat sistemini buraya yerleştiriyorum. Şöyle şurası X, şurası Y kadar. Şöyle yine siyah kalemi elime aldım arkadaşlar. Baktığım zaman nedir? Eksi 0.35 çarpı sinüs 45 i'dir arkadaşlar. X bileşeni şöyle gene yazmış olalım X bileşenini. Şöyle Şurası bizim X bileşenimiz, şu dikeydeki de Y bileşenimiz olacaktır. Artı bir de ne var? 0.35 kosinüs 45 J metre var. Buradan RB'yi nasıl yazabiliriz? RB yerine eksi 0.25 I artı 0.25 J metre olarak yazılabilir. Burada gördüğümüz gibi AB crank mili arkadaşlar burada sabit bir eksen etrafında dönmektedir. Bir ivme içinde şöyle bir şey yazabiliriz. AB eşittir. Nedir bu? Alfa AB diyeyim. Alfa AB çarpı RB eksi omega, şöyle eksi omega kare AB diyeyim ve RB'dir. Yazarsak arkadaşlar omega A, alfa AB nedir? Baktığımız zaman buradan alfa AB'nin sağ el kaidesiyle yaparsanız arkadaşlar sağ elinizi burada nereye gösterir? Saat yönünü gösterir. Yani baş parmağınızda sayfa düzleminin içerisini göstermesi lazım. O zaman eksi 30K çarpı dedim. RB'yi ben zaten bulmuştum. Eksi 0.25 I artı 0.25 J eksi dedim. Omega AB ne kadar arkadaşlar? 15 radyan bölü saniye. RB'yi tekrar yazıyoruz. Şöyle eksi 0.25 I <clears throat> artı 0.25 J olarak yazdım. Buradan direkt AB'yi hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle AB'yi ne bulursunuz? 63.75 I eksi 48.75 J metre bölü saniye kare olarak bulabilirsiniz. AC'ye geldiğimiz zaman şöyle AC için ne diyeceğim? AB artı alfa BC çarpı R, şöyle R, C, B diyeceğim. Sonra ne var? Eksi omega kare BC R, C, B. Güzel. Şimdi yerine yazarsak arkadaşlar AC'ye baktığımız zaman burada AC'nin sadece Y ekseni etrafında gidip geldiğini görebiliriz. Dolayısıyla ben buraya AC J yazıyorum. ACJ eşittir. AB'yi zaten bulmuştum. 63.75 I eksi 48.75 J artı alfa BC K'dır bu da. Şöyle alfa BC K. Şöyle bunu sileyim. Alfa BC K çarpı burada ne vardır? 1 çarpı nedir bu? Sinüs 15 I artı 1 çarpı kosinüs 15 J olur değil mi? Burada R C B.
Eksi dedim böyle omega BC ne burada? Omega BC 2,5 radyan bölü saniye. 2,5 çarpı 1 çarpı nedir? Bu da sinüs 15 i artı 1 çarpı kosinüs 15 j. Burada arkadaşlar direkt AC'yi bulabilir misiniz? Aslında bulabilirsiniz. Gene beraber yapalım arkadaşlar. Gelin hadi. Şöyle ACJ eşittir 63.75 i eksi 48.75 j artı buradaki arkadaşlar vektörel çarpımı yaparsanız 0.259 alfa BC j eksi 0.259 alfa BC i eksi ne olur burada? 1.698 i eksi 6.037 j olur. Bakın arkadaşlar burada j'leri i'leri birbirine eşitlerseniz zaten bulursunuz. Buradan direkt ben yapıyorum. Alfa BC eşittir 239.89 radyan bölü saniye kare. Buradan AC'yi de 7.34 metre bölü saniye kare olarak bulursunuz. Devam edelim. Ondan sonra da döner eksenlere geçeriz diğer videomuzda. Çok da uzun olmasın videolarımız. <laughs> Şekilde verilenlere göre AB çubuğunun B noktasının ivmesini bulunuz demiş bize. Şöyle baktığım zaman ben ne yazabilirim? AB eşittir AA artı alfa AB çarpı RBA eksi omega kare RBA yazabilirim değil mi? Şöyle omega kare skaler arkadaşlar. Dikkat edelim. Yani ben burada şimdi işimin kolaylaşması adına anlık merkez belirleyebilirim. Yani ANM belirleyebilirim arkadaşlar. Baktığım zaman VA böyle ilerliyor. O zaman VB de böyle ilerleyecektir. Buna dik çektim. Bir de buna dik çektim. Bakın arkadaşlar burası bizim neyimiz? ANM'miz değil mi? O zaman ben burada <clears throat> şöyle kırmızı kalemi tekrar elime alayım. Buradan bakın bir ne çekiyorum? Bu nedir? R, A, A, N, M. Bir de burada ne var? Şöyle çekersek. Bu nedir? R, B, A'dır.
Biz omega'yı nasıl buluyorduk? ANM ile omega eşittir VA bölü RA ANM diyerek, yani VA zaten belli arkadaşlar, 10 metre bölü saniye bölü RA ANM de belli. Baktığımız zaman burada 3 4 5 üçgeni var. O zaman yatay uzunluğunda 6 metre olduğunu görüyoruz. Şöyle 6 dedim. Buradan ne çıkar? 1.67 radyan bölü saniye çıkar bizim açısal hızımız. Gelip bu en başta yazdığım denklem yerine koyarsam arkadaşlar, baktığım zaman B arkadaşlar hangi yönde ivmeleniyor? Sadece x yönde ivmeleniyor. O zaman ne yazacağım? A, B, I ne diyeceğiz? Eşittir. AA ne kadardı? Verilmiş arkadaşlar bize 7 metre bölü saniye kare. Aşağı doğru olduğu için eksi 7 J dedim. Artı alfa arkadaşlar. Burada yine alfa K olacaktır yine. Çarpı bizim neyimiz var? Bir de RBA'mız var. RBA'mız ne? 6i artı 8j değil mi? Pardon. Eksi 8j olacaktır. Şöyle işareti dikkat edelim. Eksi 8j eksi 1.67'nin karesi RBA'mız yine 6i eksi 8j. Devam edersek şöyle AB I eşittir. Ne var burada? Eksi 7j artı burada I K çarpı I ne yapar? Tekrar şöyle aldım. I burada, J burada, K burada. Şöyle geldik artı, şöyle geldik eksi. Burada K ile I'yi çarparsak ne elde ediyoruz? J elde ediyoruz. Dolayısıyla ne var burada? 6 alfa J. Burada K ile J'yi çarparsak ne elde ediyoruz? Eksi I, ama burada başında bir tane daha eksi olduğu için artı olacaktır. Burada artı 8 alfa J olacaktır. Pardon, I olacaktır. İşlemlere devam edersek eksi 16.73 I artı 22.31 J. Bakın arkadaşlar, buradan direkt bulabilirsiniz aslında. Buradan ilk alfayı bulacaksınız. Sonra zaten AB gelecektir. Alfayı ne bulursunuz? Eksi 15.31 radyan bölü saniye kare. Buradan AB'yi de 105.75 metre bölü saniye kare olarak bulursunuz. Bir sonraki videomuzda dönen eksenlerle bağıl hareket analizine bakalım arkadaşlar.